Bu tip etkinliklerin varlığı ve devamlılığı bizim için önemli. Çünkü e, bilişim sektöründe yerel bakış açısında kalmak o sektörde insanlara ve sektöre, ülkemiz adına verebilecek en büyük zarar olarak karşımıza çıkıyor. Haliyle e, İstanbul Blockchain Week gibi etkin, uluslararası etkinliklerin, farklı ülkelerden, farklı kültürlerden paydaşların bir arada bulunması hem bizlerin bakış açısını hem ekosistemde bütün katılımcıların bakış açısını değiştirebilen, kültür alışverişini hızlandıran verimli etkinlikler bunlar. E, bu açıdan kesinlikle doğru, verimli ve çok daha ilerilerinin, çok daha fazlasının olması gerektiğine inanıyorum. E, regülasyonlar açısından şunu söyleyebilirim. E, ülkemizde yapılmış olan çalışmalar yedi bin beş yüz on sekiz sayılı kanundan başlayıp e, Sermaye Piyasası Kurulu'nun on üç Mart'ta yayınladığı tebliğlere kadar değerlendirdiğimizde bulduğumuz sonuç şu. E, Japonya, Kore, MiCA ve Amerika'daki e, çalışmaların bir potada eritilip ortaya hibrit ve e, daha kazuistik, daha katı bir model çıktığını görüyoruz. E, Amerika'daki çalışmaları değerlendirdiğimizde, regülasyonları değerlendirdiğimizde e, orada tabii eyaletler arası farklılık göstermekle birlikte biraz daha özgür, bu tabii ülkenin yapısı ve ruhuyla da alakalı bir durum, kültürüyle de alakalı bir durum. Biraz daha özgürlükçü, biraz daha sermayenin ilerlemesini sağlayacak çalışmalar görüyoruz. E, ancak ülkemiz tarafına yöneldiğimizde e, kripto varlık hizmet sağlayıcıları açısından daha katı, daha disiplinli e, bir e, düzenleme var ortada. Bunun sebebin, e, sebeplerinden biri geçmişte olumsuz olaylar yaşamamızdan kaynaklı. E, çünkü maalesef e, ülke hafızamız hala taze olmak ki sektörün ne kadar yeni bir sektör olduğunu düşündüğümüzde ülke hafızamızda hala var olan olumsuz olaylar var. Bunların önüne geçilmek isteniyor. Ancak e, bunların önüne geçilirken de aynı zamanda sektörün devamlılığı ve ilerlemesi de bizim için önemli. Çünkü e, hem kamusal metinlerden Cumhurbaşkanımızın açıklamalarında hep teknoloji ve sermaye ülkesi olmamız gerektiği yönünde açıklamalar var. Fakat şu anki düzenlemeler biraz bunun önüne geçiyor olabilir. E, ancak e, dün de e, gerçekleştirdiğimiz panelde e, S P K Başkan Yardımcısı Sayın Ali İhsan Güngör'le de benzer konulara değindik. Şöyle bir gerçeklik de var. Blok zinciri teknolojisi sadece kripto varlık hizmet sağlayıcılardan veya borsalardan ibaret değil. Ee, burada yapılan çalışmalarda bunun teknoloji boyutu, blockchain teknolojisi, e, ihraçlar, bir sermaye modeli var, finansmana ulaşım modeli var ortada. E, N F T pazar yerleri, bunların her biri ayrı ayrı düzenlemeye ihtiyaç duyan noktalar. Ama e, bu düzenlemeler de yapılırken kripto varlık hizmet sağlayıcılarda elde ettiğimiz o katı ve Keskin sınırları olan bir düzenlemeyle ilerlediğimiz takdirde ülkemizin bu konuda hem ülkeye girecek olan sermayeye engel olduğunu hem de e, teknoloji anlamında ilerleyebilmemizin önünde bir engel olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Örnek olarak nitelendirirsek şu an N F T'lerle ilgili e, kanunda belli düzenlemeler mevcut. Ama e, DeFi dediğimiz merkeziyetsiz finans unsurlarıyla alakalı çok da keskin düzenlemeler mevcut değil ve Türkçe hizmet verildiği takdirde bunlar direkt olarak izinsiz hizmet sağlayıcılığı faaliyeti olarak değerlendiriyor. Ancak şunu da görmemiz gerekiyor. Dünyada e, kabul edilen ve artık üzerinde ilerleyen bir yeni bir finansman modeli, bir yeni bir finans sektörü ve teknoloji var. Kripto varlıklar sadece borsalarda alınıp satılabilen ürünler değil. Kripto varlıklar bir e, blok zincir teknolojisi, bir e, teknoloji, bir e, finans transferi sağlayan yeni bir model. Swift'ten, Swift'in hantallığından veya e, veri depolama sistemlerinin hantallığından bizi kurtaran bir model var ortada. O yüzden bugüne kadar her ne kadar borsalar, kripto varlık hizmet sağlayıcılar daha doğru ifadeyle e, düzenlenmiş olsa da kaçırmamamız gereken ve bunu bütün uluslararası şirket C E O'larının, yöneticilerinin, sahiplerinin dile getirdiği Real World Assets dediğimiz gerçek dünya varlıkları diye bir alan var. Burası e, bir bu finansman modeli kaçırıldığı takdirde gerçekten bizim hem maddi hem teknolojik anlamda geriye çıkacağımız aşikar. Çünkü bugün bir Boğaz Köprüsü yaptırmak için yap işlet devret modeli kullanıyorsak bu Boğaz Köprüsü'nü tokenize edip halkın kendi sermayesiyle dahil olduğu ve e, bu modelle bunun faydasından da halkın faydalandığı, kendi sermayemizi katlayarak kendi, iş, kendi içimizde bir finans modeli üretebilmemizin önüne geçmemeli. R W A'lar bize bu kapıyı sunuyor. Veya diğer finansman modelleri, DeFi dediğimiz şey sadece bir alım satım hizmeti değil. Bunun içerisinde girift bir şekilde modellenmiş birçok finans, e, yeni finans modelleri var. Bu modellerin engellenmesi veya önüne geçirilmesi hepsi aslında başta e, kamusal olarak, ülke olarak bize ve bizlerin emeğine zarar olmaya başlayacak ve maalesef e, geçmişte karşılaştığımız e, diğer sektörlerde olan durumlar gibi kendi teknoloji şirketlerimizi, kendi genç beyinlerimizi, kendi mühendislerimizi e, farklı ülkelere göndermek, kaptırmak zorunda kalacağız. Haliyle ben burada biraz daha serbest bölgelerin kurulması gerektiğini ülkemiz için, e, çeşitli sandbox, kum havuzlarında doğru çalışmaların yapılması gerektiğini, R W A treninin kaçırılmaması gerektiğini kesinlikle düşünüyorum. Ki keza e, iki bin yirmi iki yılıydı yanlış hatırlamıyorsam eğer İstanbul e, Blockchain diye bir etkinlikte Cumhurbaşkanımız dedi ki kripto varlık bir trense biz bu trenin lokomotifi olmak istiyoruz. Bu lokomotifin de, e, bu trenin lokomotifinin R W A olduğuna inanıyorum ben ve tokenizasyon olduğuna inanıyorum. Haliyle bu çalışmalarda e, umarım ve inşallah ülkemizde e, doğru çalışma modelleriyle ülkemizin bu konuda da ilerleyeceğine inanıyorum.
E, şu anki kanun çalışmaları özetle her ne kadar kazuistik gibi görünse de teknoloji modelinde aynı bakış açısından çıkmamız gerektiğini inanıyorum.